Halil Recber Piyasanın herkese iyi akşamlar değerli arkadaşlar. Umarım her şey yolundadır. Şimdi ekranda görmüş olduğunuz kripto piyasalardan örnek olması anlamında tesadüfen seçtim. Algo U S D. Görüyorsunuz yaklaşık iki bin on dokuz yılından beri dört buçuk yıldır bir trendini görüyorsunuz. Düşüş trendinde olduğunu görüyorsunuz. Zaman zaman dip süreçleri söz konusu oluyor ama bu dip, süreç, dip süreçlerinden sonra yine şu tür yükselişleri görüyoruz. Özellikle <coughs> iki bin yirmi bire gelene kadarki süreçte adeta bir çanak, yani teknikçilerin birçoğu bakmış olsa çanak oluşturuyor. Çanak katlar, pardon çanak oluşturuyor, kulp oluşturur, sonra katlar gibi yorumlarda bulunduğunu tahmin ediyorum. Yani e, şu kişi bulunmuştur demek doğru değil. E, zaten kimseyi de takip etmiyorum o anlamda ama sonuç itibariyle değerli arkadaşlar görüyorsunuz iki bin yirmi birden beri düşüş devam ediyor. Yani bunu tekrar etmekte herhangi bir sakınca görmüyorum. Ben iki bin yirmi bir yılının e, Kasım'ından beri kriptolarla ilgili e, özellikle altcoin'lerde hep kötümserdim ve bu bunun karşılığında da sürekli e, fiyatların düşebileceğine yönelik e, altcoin rallilerinin olması ihtimali çok zayıf olduğunu e, bu tabloya bakarak da tabii ki sık sık ifade etmiş, paylaşmıştım ama son durumda şöyle görüyorsunuz, yaklaşık iki e, yıllık diyelim, hatta iki yıldan belki biraz daha süredir devam eden toplama dönemleri sırf bir kriptoda değil birçok kriptoda görüyoruz. Onun için dönüyorum son noktada, bakın biraz daha zoomladım, yaklaştım. Burada birçok basit teknik analiz yapan kişiler fark edeceklerdir. Çok net bir akümülasyon döneminin sonunu gösteren bir formasyon, bir dip formasyonu. Ters omuz baş omuz formasyonu. Bu formasyon görmüş olduğunuz gibi bir, iki ve son parçası oluşmak üzere. Büyük olasılıkla artık buradan başlayacak bir dip sürecinin çok güçlü bir şekilde altcoin'lerde bir yükseliş getirebileceğine yönelik güçlü bir işaret olduğunu düşünüyorum. Bunu tekrar e, buradan söyleyebilirim. Birçok kriptoda bunu görmeye başladık. Altcoin'de bunu görmeye başladık. Bunun için birçok kriptoya baktığımızda bakın tesadüfen alfabetik gidiyorum, görüyorsunuz. Yine burada aynen e, Algo'dan sonra neymiş? Alice. Bakın ve bu haftadan itibaren normal şartlarda simetrisini düşündüğümüzde bakın şöyle sol omuz oluşurkenki süreç bir çanağı oluştururken nasıl çanağın parçasındayız. Yani bundan sonra şöyle aynen şu simetriyi tamamlayacağımız tarzda bir hareketin çok yakın olduğunu net olarak söyleyebilirim. Beklentim bu.
Onun için e, altcoin'lerde artık bundan sonra orta uzun vade için kısa vadede belki bu haftadan itibaren, yani Eylül'le birlikte ciddi başlayabilecek bir beklenti oluştu. Daha doğrusu benim beklentim bu yönde. Ben bunu e, Ağustos ayının ilk gününden itibaren de altcoin'lerde bir dip sürecinden bahsettim ki biliyorsunuz bakın buradan itibaren altcoin'lerde iyi bir hareket. Düzeltme kısa süreli olur. Sonra devam ederiz diye düşünüyordum ama bu düzeltme sadece bir hafta uzamış durumda. Yani üç beş gün uzamış durumda. Orta uzun vade için beklentimin ne kadar yüksek olduğunu buradan sizlere söyleyebilirim. Bu anlamda. Tabii ki zaman zaman olmadı mı altcoin'lerde bakın. Bakın görüyorsunuz. Zaman zaman bu tarz yükselişler oldu. yüzde yüzler, iki yüzler, üç yüzler, beş yüzler. Ama bu defa size şunu söylemek istiyorum. Şunu söyleyebilirim. Gerçekten kriptosuz kalmamak lazım gibi gözüküyor. Bu çanak akümülasyon dönemi bitip tamamlanacak olursa en azından önümüzdeki, hemen başka bir kriptoya daha geçelim. Bakın iki bin yirmi iki bin yirmi bir, yani bir buçuk iki yıl süren çok güçlü bir altcoin rallisi başlayacak gibi gözüküyor. Şimdi burada tabii ki herkesin aldığı risk, herkesin profili farklı. Yani kimisi ben belki söyledikten sonra eğer şuradan aldıysa, mesela en basitinden Ripple'a dönüyorum. Ben Ripple için ne demiştim? Bitcoin e, kırk dokuz bini gördüğü günlerde sıfır kırk beş, kırk altı, kırk yedi buradan alışa geçiyoruz dedikten sonra hedefim altmış beşti, orayı gördük. Dinlenme moduna geçip geçen hafta aslında bu dinlenmenin son bulup iyi bir yükselişe çıkma, geçmesini beklediğim e, ihtimalinin olduğunu söylediğim e, birkaç gün vardı. Ondan sonra bir daha açıkçası çok da e, tekrar etmedim. Çünkü bu noktada evet belki kaldıraçlı işlem yapanlar var. Onlar da işlem yapıyorlar ama sonuç itibariyle e, Ripple'ın yıl sonuna kadar bir yetmiş beş, hatta Ocak iki bin yirmi beşte ikiyi görebileceğinden bahsediyordum ki bu beklentimi koruyorum. Çok hızlı bir şekilde yine buradan hareketin başlayacağını söyleyebilirim. Gün içi trade için tabii ki farklı kaldıraç kullanırken de çok farklı bir oyun planınızın olması gerekir. Ama ben bunu alayım atayım kenara beş kaldıraç, on kaldıraç. on kaldıraç alacaksanız paranızın hepsiyle değil, risk yönetimi yapmanız çok önemli. beş kaldıraç alacaksanız risk yapmanız, buna göre risk algınız farklı olacaktır. yirmi kaldıraç yapacaksınız, otuz kaldıraç yapacaksınız. Bunların hepsi farklı. Ama sonuçta ben kendi paramla alayım atayım kenara diyenler için de hakikaten çok güzel bir e, süreç olduğunu bu noktada söyleyebilirim. Onun için grafiklerde sorun çıktı ama hmm, şöyle bir daha bir açalım. Olsun, sıkıntı yok.
Şöyle bakalım. Bu arada tabii ki Matrix'imiz e, açılana kadar ben isterseniz size bakın, bilgisayar kendisi çok alışmış. Yani bir, e, <laughs> bir reklam yapmamı istiyor demek ki. Sonuç itibariyle evet, buradan e, eğitimlerime katılabilirsiniz. Tüm detaylı e, çalışmalar için sayfamı ziyaret edebilirsiniz. Bir saniye bakalım, hiç olmayan bir şey oldu ama. Evet, şimdi açılıyor. Açılsın ekranımız. Hemen detaylı bir şekilde bakacağız arkadaşlar. Eğitimlerim için dediğim gibi Halil Recber YouTube sayfamı ziyaret edebilirsiniz. Tüm detaylara sayfamdan ulaşabilirsiniz. Dedikten sonra şöyle bir, bir grafik açayım. Tümünü sileyim şöyle. Evet. Bakın değerli arkadaşlar. Tabii data, datalar silinmiş oldu ama sıkıntı yok. Şimdi normal şartlarda e, Bitcoin için iki bin yirmi iki sonunda bahsetmiş olduğum çanağın e, akümülasyon döneminin bittiğini ve yükselişin başlayacağını söyledim. Bir grafik vardı. Aynen harika çalıştı bu süreç. Bakın bunun simetrisine dönüp baktığımızda ne kadar birbiriyle uyumlu gittiğini görebilirsiniz. Adeta bir çanak oluşumunu görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Eğer çanak oluşumu oluşuyorsa, eğer çanak oluşumuysa bu, bu da bunun kulbudur. Dolayısıyla artık burada belki zaman zaman yükselişler göreceğiz. Düşüşün tamamlandığını düşündüğümü zaten biliyorsunuz. Şuradan da şöyle diyelim, bunun simetrisinin tamamlanması lazım. Tabii ki şöyle hareketi yaptıktan sonra kademeli bir şekilde biz seksen dört, seksen altıya kadar gidebiliriz. yüz binleri de konuştururlar bir süre sonra. Dedikten sonra hemen şöyle çok kısa süreli de bakalım. Tabii aslında bazı formasyonların yerinin nerede olduğunu tespit etmek çok önemli. Buraya da bu açıdan bakabiliriz. Ters omuz baş omuz gibi bakılabilir. Normalde zirvedeyiz ama, daha doğrusu zirve dağıtım aşaması ama burada çok büyük bir el değişimi olduğunu düşünüyorum. Özellikle e, Temmuz sonu Ağustos başına kadar olan şu süreçte çok büyük bir el değiştiğini, alan elin çok güçlü olduğunu, Bitcoin'i yukarı çıkarabileceğini düşündüğüm bir tablo. Durum bu. Önümüzdeki hafta büyük olasılıkla Eylül'le birlikte biz kriptoların birçoğunda çok ciddi bir hareket e, oluşacağını söyleyebiliriz. Buradan söylemek istiyorum. Birçoğunda çok ciddi bir dip süreci, birçoğunda da birçoğunda da aynen son akümülasyon döneminin son aşaması oluşan ters omuz baş omuz formasyonunun oluştuğunu birçok kriptoda net olarak görebiliyoruz. Bakın kimisi üçlü dip yaptı, kimisi ters omuz baş omuz formasyonu. Bakın genelde dip şu anlamda çok önemli bir işaret üretti. Bir, ikinci dip aşağıda, üçüncü dip daha yukarıda.
Ters omuz, baş ve omuz. Kimileri tabii ki bakın burada ikili dip olarak bakabiliriz buna. Büyük ihtimalle bunun da arkasından alış gelecektir. Yine aynı şekilde üçlü dip olarak da bakılabilir. Burada biraz daha e, yükselen üçgen ihtimali söz konusu olabilir. Ama genelde görüyorsunuz şu çok ama çok önemli değerli arkadaşlar. Düşüş sonrası gelen alış. Burada dip oluşturuyoruz. Büyük ihtimalle gelecek olan alış çok büyük olasılıkla bundan sonraki süreçte ortalama bir kriptonun, kriptolardaki yükselişin önümüzdeki Eylül ayı içinde yüzde otuzla belki yüzde yüz, yüzde iki yüz elli, yüzde iki yüzlük getiriler sağlayabilecek kriptolarla Eylül ayında birlikte şahit olacağımızı düşünüyorum. Durum şimdilik bu. Yeni haftada ben e, özellikle kriptolarda çok güçlü yükselişe hazırlı olmak gerekir diye düşünüyorum. Beklentilerim şimdilik bu yönde. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar, sevgiler.